Once again.
Elif, Elif,
Anne beni ver.
Elif neredesin?
Neredeyim?
Neredesin? Göremiyorum seni.
Buradayım.
Hayır, bulmam lazım seni. Hemen bana cevap ver. Neredesin? Elif, neredesin? Aa, buradaymış. Seni kim koydu buraya?
Polisler koydu.
Ya polisler neden koysun seni? Bir şey mi yaptın anneciğim sen?
Hayır.
Nasıl oldu peki?
Bak bebeklerim de var.
Tamam da ne oldu sen buraya geldin? Bir söyle bakalım.
Hapse attılar. Ben de burada kaldım.
Heh. Ay sen hapse atılmayı da mı biliyorsun? Allah Allah. Hadi seni nasıl kurtaracağız o zaman? Ablandan yardım isteyelim. Mina neredesin? Mina neredesin? Mina cevap ver bize. Ablan da saklanıyor galiba, buradaymış. Yoksa sen mi koydun bunu bunun içine?
Hayır.
Ne oldu buna? Anlat bakalım.
Bilmiyorum.
Ya inanamıyorum.
Polisler beni. Baba.
Elif hadi kurtaracağız sizi. Aa! Aa, yakaladık seni.
Polis canavar onlar.
Polis canavar onlar.
Polis canavar onlar. Anne polis canavar. <laughs> Komşu.
Da ablanın yanına geç bakalım. Geç ablanın yanına. Ablanın yanına geç. Heh, sen de öyle yap.
Komşu.
Aferin size. Bu güzel oldu. Hadi yine iyisiniz.
Tamam. Abone olmayı unutmayın.
Tamam.